Merhaba değerli dinleyenler, Radyo Trafik'te yayın başladı biliyorsunuz 15 günde bir çarşamba günleri şu an size yayını buluşturduğumuz bu saatlerde yani 11-12 aralığında Bisikletli Yaşam programı ile sizlerle oluyoruz. Ben Deniz Uğur Dursun ve bu programı da sevgili Murat Suyabatmaz'la birlikte gerçekleştiriyoruz. Bisikletliler Derneği Genel Başkanı. 15 günde bir bisiklete dair hoş bir sohbet gerçekleştiriyoruz Murat Bey'le. Zaman zaman konuklarımıza bisiklete dair son gelişmeleri aktarıyoruz sizlere. Sizlerden gelenler olursa onları yayına taşıyoruz. Sorularınız olursa onları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Eğer siz de yayına katılmak isterseniz bize her zamanki gibi 0541 363 04 24 numaralı telefonla ulaşabilirsiniz. Bu WhatsApp ve Telegram uygulamaları üzerinden bizlere ulaşabileceğiniz, yazabileceğiniz, mesajlar bırakabileceğiniz numara. Bu programı aynı zamanda alıştığınız karasal frekanslardan dinleyebildiğiniz gibi Radyo Trafik'in YouTube hesabı olan Trafik TV'den de anlık olarak, canlı olarak, görüntülü olarak takip edebilirsiniz. Burada da bu canlı yayına yorumlar bırakarak programa katkı sağlayabilir, programa katılabilirsiniz değerli dinleyenler. Ve sözü fazla uzatmadan hemen Murat Bey'le sohbetimize başlayacağız bisiklete dair. Murat Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar. Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sizi görünce daha iyi oluyoruz. Malumunuz az önce de konuştuk. Zaten trafikte haftasındayız. Onun için de fevkalade önem verdiğimiz bu alete dair böyle bir haftada böyle bir program yapmak da ayrıca bizim için önem sarf ediyor. Ayrıca bir kapanma sürecinin de içindeyiz. Dinleyenlerimize de daha çok evden bile bu dönemde görüşüyor olabiliriz aslında alıştığımızın. Aksine güzel bir bisiklet sohbeti olması dileğiyle sohbetimize başlıyoruz değerli dinleyenler. Evet Murat Bey, neler konuşacağız, neler dinleyeceğiz sizden, neler var? Siz bizim için girişi yapınız lütfen.
Evet. Trafik haftası. Trafik haftası ama tabii trafik yok. Herkes evinde. Büyük bir kısmı evinde. Bisikletliler için yine büyük bir kısmı evinde. Ve trafik haftasını artık sosyal medyadan etkinliklerle kutluyoruz. İşte hem Trafikte Ortak Akıl Platformu Derneği, yeni kurulan derneğimizin bir çalışması var. İnternet ortamında bir semineri var bugün. Diğer taraftan Bisikletli Yaşam Platformu'nun ve onu oluşturan derneklerin çalışmaları var. Bizim de bir çalışmamız olacak Bisikletliler Derneği olarak. Bu konuda sosyal medya ortamında çeşitli etkinlikler var. Biz de bu konuda kazaların azalması için bu programda aslında çok önemli. Çünkü bu programı dinleyen Sürücülerin ve yayaların da farkındalığı artıyor. Bisikletlilerin de farkındalığı artıyor. Ve kazaların azalmasına katkı koyduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bisiklet önemli olduğu anlaşıldığı sürece saygı görür, değer görür, trafikte görünür olur, fark edilir ve destek olur. Kullanıcı sayısı artar. İşte bu farkındalığı arttırmak için bu programlar bence çok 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 önemli. Birlikte kamuoyunu bilgilendirdiğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Dünya bu konuda hani çok çok ileri gitmiş durumda. Hani bir eğitim düzeyini kıyaslamak istersek onlar üniversite master düzeyinde bazı ülkeler, birçok ülke daha doğrusu, üniversiteyi bitirmiş master'ını yapıyor. Biz ise daha ilkokula yeni başlamış öğrenciler gibiyiz onların yanında. Bu konuda oldukça gerilerdeyiz. Önceliklerimiz genelde ülke olarak, belediyeler olarak, devlet olarak önceliklerimizde hata yapılıyor. Evet, bisiklet yolu yapılacak deniliyor. Bir bakıyoruz, gitmiş dağ başına bisiklet yolu yapmış belediyenin biri. Devletimiz bisiklet yolu yapacak diyor, çok seviniyoruz. Bir bakıyoruz, şehirler arası bisiklet yolu yapılmaya kalkılıyor. Ama önce bizim evimizden çıkıp okula, bakkala, berbere, camiye, pazara, toplu ulaşıma gidecek bisiklet yollarının ağlarına ihtiyacımız var. Toplu konut alanlarından başlayarak hiç değilse, işine bisikletle gidebilmek, her gün bisiklet kullanabilmek. Sonra da çevremizdeki doğaya ulaşabilmek için hafta sonları çevremizdeki milli parklara, ormanlara, piknik alanlarına bisikletle gidecek yollar istiyoruz. Ama bunu bir türlü anlatamıyoruz. Ne hikmetse çok farklı şeyler çıkıyor önümüze, sunuluyor. Biz diyoruz ki çorba istiyoruz, bize tatlı getiriyorlar. <laughs> Maalesef, maalesef, maalesef.
Daha başlamadan yani dediğiniz kısım çok önemli. Hani öncelikle gündelik kullanımımıza bisikleti sokabilsek ve o noktada güvenli bir sürüş, keyifli bir sürüş gerçekleştirebileceğimiz bir ortam yaratabilsek ki bu hani hepimizin günlük birkaç saatlik en az problemi olan trafik için de çok olumlu bir şey. Yani şehirler arası yoldur, diğer şeylerde sporcular için her yollarda bunlar elbette ki olsun, zamanlı olurdu ama bahsettiğiniz örnek gibi hani direkt tatlıya geçmek gibi hani daha başlangıç yapmadan. Bu arada lafınızı balla kestim, özür diliyorum. Bir bilgilendirme, özür dilerim, bir bilgilendirme yapmam lazım dinleyenlerimiz için.
Rica ederim.
Radyo Trafik İstanbul'dan 104.2 frekansından takip eden dinleyenlerimiz bizi 97.6 frekansına geçip takip ederlerse çok seviniyoruz. Kapanma süreci de olsa İstanbul'un trafiği pek de öyle tamamen kapanmayı da beklediğimiz şekilde rahat olmayabiliyor. Bayağı sıkıntılı bir hal alabiliyor. Özellikle bu hafta içi günlerde şu sıralarda da olduğu gibi sıkıntılı bölgeler var. Onun için arkadaşlarımız 104.2 Radyo Trafik İstanbul'da anlık trafik bilgileri vermeye devam edecekler. İstanbul'da bizi karasal frekanstan takip etmek isteyen dinleyenlerimiz için 97.6 frekansını adres göstereceğiz. Biz kaldığımız yerden de İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da, Ankara'da yayında olmaya, Kocaeli'de devam edeceğiz. Evet efendim, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu küçük hatırlatmayı yapalım istedim. Mustafa Bey bu arada sizlere selamlarını gönderip bizler için de yayınlar dileklerini iletmişler. Mustafa Ölbey beyefendiler. Teşekkür ediyoruz kendisine de. Ve ne diyorduk efendim? Gündelik ulaşım. Hani bizim de en önem verdiğimiz konu bu. Gündelik ihtiyacımızı bisiklette karşılayabilecek bir yol sistemi olursa ben de bisikletli olarak çok daha iyi olacağım. Çok daha sevineceğim ama henüz biraz emekleme aşamasındayız gibi.
Yani Avrupa'da bırakın yetişkinleri, çocuklar okullarına bisikletle gidip gelebiliyor. Böyle olunca da tabii bisiklet kültürü otomatikman gelişiyor. Çocukluktan gelişiyor. Onların velileri kendi çocukları bindiği için daha dikkatli araç sürüyorlar. Onlar empati yapabiliyorlar. O çocuklar büyüdüğünde yine bisikletçileri daha iyi anlayabiliyorlar. Vesaire vesaire. Şimdi yine gelişmiş ülkelerden bir örnek paylaşmak istiyorum. Rotterdam'da normal caddelerde iki otomobil şeridi bisiklet yoluna dönüştürüp 4,5 metre genişliğinde bisiklet yolu açmışlar. 58 milyon euro ayırmışlar bunun için. Ve olağanüstü bir bisiklet trafiği yaşanıyor şimdi o caddede. Bizde bırakın caddenin iki şeridini bisiklet yoluna dönüştürmeyi, kenarda 1,5 metre bisiklet yolunu dahi zar zor yaptırıyoruz. Bunlar evet.
Olay çıkıyor. Büyük olay çıkıyor. En son bir Bağdat Caddesi'nde benzer bir durum yaşamıştık zannediyorum.
Evet, maalesef, maalesef.
Hatam varsa düzeltin.
Halbuki bu kanıtlanmış. En basit örneği İstiklal Caddesi yayalaştırılırken gösterilen tepkiyi sonuçta yayalaştırılan diğer alanlarda da aynı şeyleri yaşadı Türkiye. Yayalaştırıldıktan sonra yaya trafiğinin arttığını, oradaki ciroların arttığını biliyoruz ve en değerli mülkler trafiğe kapatılan alanlarda. Çünkü insanlar akın akın o tarafları tercih ediyor.
Bisiklette de aynı şey yaşanıyor. Gelişmiş ülkelerin hepsinde bisiklet yolu yapılan yerde esnafın dükkanının önüne bir araç, iki araç değil 8-10 bisiklet park edebiliyor. Yani 8-10 cüzdan birden girebiliyor. Bir de yaptığı tasarrufu orada harcamış oluyor otomatikman. Çünkü benzinden ve aracın diğer giderlerinden büyük bir tasarruf oluşmuş oluyor. Bakım onarım giderleri azalıyor. Çünkü daha seyrek bakım onarım yaptırıyor.
Hı hı.
Bütün bunlar ekonomiye yansıyor. Cebinde kalıyor ve esnafın cirosu artıyor. Ama esnaf bunu bilmediği için, bunun farkında olmadığı için maalesef bu konuda olay çıkıyor. Ama öğrenecek tabii, süreç. Bunu ne kadar çabuk öğretebilirsek, anlatabilirsek o kadar önemli. Bunun için de yapılacak birçok şey var. Umarız bunları hayata geçiririz salgın sonrasında. Bu arada yine bisikletin ne kadar önemli olduğunu da aslında burada anlatan bir olay. Tesla bisiklet modellerinin konseptlerini tanıttı. Tesla'nın yarış bisikleti ve normal şehir bisikleti gibi elektrikli bisiklet modelleri var. Bunlar da bisikletin ne kadar gelecekte önemli olduğunu vurguluyor. Tesla durup dururken bisiklet üzerine çalışma yapmaz herhalde. Demek ki
Şöyle bir hem bir yandan da soru olsun. Hani belki bu bisiklete geçiş ya da hani daha az yer kaplayacak araçlara ve daha çevreci araçlara geçişimizi kolaylaştırabilir bu elektrikleşme durumu. Şimdi şöyle bir şey var. Bahsettiğiniz durum mesela biri bisiklet kullandığında hani birçok noktadan hem kendi için hem çevre için hem memleketi için yarar sağlayacak. Ama şimdi bu fosil yakıtla çalışan araçlardan ve bunun bir dev küresel ekonomisinden bahsediyoruz. Hani herhangi bir petrol şirketi, otomotiv şirketi ve bunun yan sanayisinden beslenen binlerce sektör bisiklete binsin istemez insanlar. Yanlış mı düşünüyorum? Siz düşünün ki neden?
yanlış düşünüyorsunuz. Ford kiralık bisiklet sisteminin sponsoru. Köln'de, Almanya Köln'de. Gidin kiralık bisiklet işte kredi kartınızla abone olduğunuzda işte telefonunuzun aplikasyonunu açıp okuttuğunuzda kilidi açılıyor. Biniyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu bisikletin üzerine Ford yazıyor. Yani birçok otomobil markası şu anda işte profesyonel Dünya Ligi, bisiklet ligi var.
Hı hı.
Dünya Bisiklet Ligi'nde yarışan, şimdi ayın 8'inde İtalya bisiklet turu başlayacak. 21 gün sürecek. Takımların bir kısmının üzerinde otomobil markalarının reklamı var. Bisiklet markalarının <laughs> değil. Yani daha çok ön plana çıkan örneğin bir tanesi Citroen takımının sponsorluğunda yarışıyor.
Hı hı.
İşte otomobil firmalarının, işte lastik firmalarının reklamları var. Araba Skoda sponsor, işte Continental lastikleri sponsor. Neden? Çünkü otomobilin destekçisi aslında bisiklet. Bisikletli trafik artarsa gerçekten otomobile ihtiyacı olanların trafik akışı daha hızlı olacağı için ve insanların önemli bir hobisi olduğu için otomobilden indiğinde spor yapmaya ihtiyacı var. Bunun için spor salonuna tıkılmak değil, çıkıp doğada pedal çevirerek spor yapmak, çevresinin doğasını keşfetmek, o açan çiçekleri görmek, hatta koklayabilmek mümkün bisikletle. Hem spor yapıyorsunuz hem de temiz hava ciğerlerinize çekiyorsunuz. Kentten uzaklaşıyorsunuz. Burada bu büyük hobiyi kaçırmak istemiyor otomobil sektörü. Ve otomobilin aslında bir çözüm ortağı. Tamamen yok etmiyor. Herkesin bir değil birkaç otomobili var. Bir dostumun Hollanda'da 5 otomobili var. Ama bisiklete biniyor. O otomobil onun hobisi gibi. İhtiyacı olduğunda hangisini isterse ona biniyor. Birisi spor otomobili, biri şehir otomobili, biri jip. Hani farklı otomobilleri duruyor garajında. Ama canı hangisini isterse. Daha çok bisikleti istiyor diyor. Lastikleri iniyor arabaların <laughs> diyor, dura dura diyor. Yani aradaki vizyon farkı. Benim sağlığım için hangisi? Bana mutluluğu hangisi veriyor? Spor yaptığınızda aldığınız, o salgıladığınız hormonlar sizi mutlu eden endorfin, <laughs> adrenalin, bir sürü hormonu salgılamanıza neden oluyor spor yapmanız, bisiklete binmeniz. İşte bunları tatmak, o rüzgarı yüzünüzde hissetmek, üstü açık bir arabaya şart değil, bisiklete bindiğinizde de bunu hissediyorsunuz. Yani çok farklı kültürler, doğanın içinde, ormanın içinde araba kullanamıyorsunuz belki ama bisikletle her tarafına giriyorsunuz ormanın. Ve o ormanın derinliklerini, o temiz havayı ciğerlerinize çekiyorsunuz. İşte bu farkı, bu vizyon aslında. Bu bir kültür. Bunu da destekleyen çok çalışma var. Örneğin 2016'dan bu yana Milano'da işe bisikletle gidip gelene kilometre başına 25 euro sent veriliyor. Her kilometre için. Yani 5 kilometre gidip 5 kilometre sizin kadar radyoya gidişiniz herhalde 7-8 kilometre değil mi? Radyo zaman zaman 10 kilometre.
10 kilometre ortada, 10 kilometre var.
Oo, siz köşeyi döndünüz. 10 kilometre gidip 10 kilometre geldiğinizde 20 kilometrede sizin günlük 10 euro teşviğiniz var, ödülünüz var. Hem havayı kirletmediğiniz.
Güzel. Bu devirde güzel para. Keşke olsa.
Evet, yani ayda da 22 iş günü olduğuna göre 22 iş gününde 220 euro alıyorsunuz demektir. Türk lirasına çevirmeyelim çünkü orada yanıltıcı oluyor. Onların asgari ücreti 1500, bizim hani 2500 birim olarak.
Olsun 250 lira diyelim hadi bizim için de. Allah bereket versin.
Evet, evet, evet.
Kötü para değil bu devirde.
<laughs> Evet, böyle bir teşvik var. Yıllık da ciddi bir paraya geliyor, denk geliyor. Farklı ülkelerde farklı teşvikler var. Hollanda'da olursanız işte 1000 euroya kadar 3 yılda bir vergiden düşülebiliyor. İş yeriniz verginizden düşebiliyorsunuz. Bazı ülkeler yine İngiltere'de vesairede yine bisikletinizi vergiden düşebiliyor. İş yeriniz alıyor size. İşe bisikletle gidip gelmek şartıyla. Bir bisiklet alıyor. Bu elektrikli bisiklet de olabilir. 25 bin liralık bir bisiklet de 50 bin liralık bir bisiklet de olabiliyor. Bunu vergiden düşebiliyor şirketiniz. Bu tür teşvikler var. Bu teşviklerin de tamamlayıcı olması gerekiyor. Yani yolu yapmakla bitmiyor. Bu kültürü teşvik etmek de gerekiyor. Ama para vererek ama bisiklet vererek. İşte geçen programımızda da duyurmuştuk. İzlemeyenler için tekrar etmiş olalım. Fransa'da hurda otomobil karşılığında size para değil, devlet 2500 euroluk bir elektrikli bisiklet veriyor. Böyle bir hak vermiş. Böylece elektrikli bisiklete geçişi hızlandırmak, otomobil yerine yeni otomobil almak yerine bisikletle ulaşım sağlamak için güzel bir teşvik. Paris'te dümdüz bir yer biliyorsunuz. Yani orada bir eğim de yok. Elektrikli bisikletle çok daha verimli ulaşıyorsunuz. Tabii elektrikli bisikletle mobilete, skuter'ı ayırmak gerekiyor. Orada gaz kolu yok elektrikli bisikletlerin. Pedala basmak zorundasınız. Hızınız 25 kilometre geçtiğinde de motorlar kendini kapatıyor otomatik olarak. Size otomatik destek veriyor yani. Bu arada tabii elektrikli bisiklet vesaire derken yani yurt dışında pek çok ülkede elektrikli bisikletler ciddi olarak polis tarafından kontrol edildiğinde haber yapalım. 250 wattı geçen, hızı 25 kilometreye geçen bisikletler tespit edildiğinde bu bisikletlere el konuluyor. Ceza yazılıyor. Ayrıca scooterların da aynı şekilde yasalara uygun şekilde hız limitlerini kontrol ediliyor. Yine performansı yüksek wattlı, güçlü olanlara polis tarafından el konuluyor. Hız yapanlara ceza kesiliyor. Bu konuda çok ciddi bir uygulama var. Özellikle İngiltere'de. Yine yurt dışından gelen haberler, 6 yaşındaki bir çocuğa bir scooter çarpıyor ve ciddi ağır yaralanıyor kız çocuğu. Bu tip üzücü haberler duyuyoruz. Yurt dışından özellikle scooter kazaları konusunda çok kişinin canını yandığını duyuyoruz, görüyoruz. Ülkemizde de Kapanmaya kadar bayağı bir yoğun bir şekilde bisiklet kazaları haberleri gelmeye başladı. Çünkü bisiklet mevsimi geldi. Herkes bisikletini tekrar kullanmaya başladı havalar güzelleşince. Ama bu arada kazaların büyük kısmının kavşaklarda ve ağır vasıta çarpışmaları olduğunu, çöp kamyonu, kamyon çarpışmaları olduğunu görüyoruz. Yaşlarında genelde 12-14 gibi genç çocuklar olduğunu, yani tam çocukların enerjilerinin yüksek seviyeye geldiği, fiziksel hareketliliğin arttığı, bisiklete çok süratli bindiklerini gördüğümüz dönemler bu genç çocuklar. İşte onları bilinçlendirmeli, uyarmalıyız. Hem kurallara uymayı hem de ağır vasıtaların kör noktalarının büyük risk oluşturduğunu öğretmeliyiz, anlatmalıyız. Çünkü manevra yapan kamyonların hemen yanı başındaysanız kamyonun ön tekerinin geçtiği izden değil, yaklaşık yarım metre daha içeriden dönüyor arka tekerlekler. Bu da ciddi kazalara neden olabiliyor. Onun için bu tür kazalara karşı bilinçlenmek çok önemli.
Peki ben birkaç mesaj var, onları paylaşayım ben hem dinleyenlerimizle hem de sizle. Mustafa Bey İzmir'den yazmışlar. Mustafa Örbey beyefendi. Diyor ki Mustafa Bey, İzmir'de yaşıyorum. Bisiklet yollarımız var fakat genelde sahil şeridinde gezinti amaçlı toplu ulaşım mesafeleri kısaldı. İş yerime 3 araç değiştirmek zorundayım. Bu nedenle her gün özel aracımla gidiyorum. İşin garip tarafı bir şehir bir de yarış bisikletim var fakat ulaşım aracı olarak kullanamıyorum demişler. Çok teşekkür ediyoruz mesajınız için. Yani en büyük sıkıntılarımızdan biri de o aslında. Hani gündelik hayatımıza bisikleti çeşitli sebeplerle bahsettiğiniz üzere sizin sokamamak. Çok teşekkürler bir kez daha. Bir de Hakan Bey mesaj bırakmış. Diyor ki Hakan Bey, Uğur Bey size ve Murat Bey saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ben bisikletimi 6 yıl önce memlekete bıraktım. Kasabaya gidip gelmek için oturduğum ilçe Esenyurt bisiklet kullanımı için çok uygun değil maalesef. Murat Bey ilköğretim seviyesinde dedi ama bence daha ana sınıfındayız. Bence evden çıkıp 500 metre ötedeki bakkalı bile araçla giden bir toplumu dönüşüme yönlendirmek zor olabiliyor demişler. Otomobil ihtiyacı hiçbir zaman bitmez ama artık ulusal otomobil markaları dahi bisiklet üretiyor demiş Hakan Bey. Hakikaten tespite doğru, yani fırına bakkala bile 200-300 metre ötedeki arabayla giden insanlar benim çevremde de var. Yani yakinen de tanıdıklarım da var ve her seferinde şaşkınlığımı onlara dile getirmekten de kendimi alamıyorum. Bir şey değişmiyor ama. <laughs> Bir şey değişmiyor ama var öyle insanlarda. Az önce Mustafa Bey'in mesajını da yayına taşıdım. Onu bilmiyorum, siz bir ara bağlantı koptu, duyamadınız galiba. Mustafa Bey de İzmir'den yazdı bize.
Evet.
Hani o da genel olarak genelde hani bizim bisiklet yolumuz sahil şeridinde ve benzeri gibi bir durumdan bahsetmiş. Toplu ulaşım mesafeleri kısaldı. Hani 3 iş yerime 3 araç değiştiriyorum. Hani yarış bisikletim var, şey bisikletim var ama ulaşım aracı olarak kullanamıyorum diye. Hani hatta o zaman için şu yorumda bulunduk biz de. Genel olarak problemimiz bu zaten. Hani gündelik hayatımıza pratik ulaşım, iş ev, market ev gibi seçeneklerimize dahil edememek gibi problemler daha çok yaşıyoruz diye bize aktardık. Mustafa Bey de bu arada Hakan Bey de katkıları ve katılımları için de teşekkür ediyoruz. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı bu mesajlara?
Yok yani maalesef yerel yönetimlerin bisiklet algısı sahillere bisiklet yolu yapmak yeterli diye düşünüyorlar. Ulaşım odaklı bakamıyorlar. Bu yerel yönetimlerde bazen bu konunun uzmanı olmadığı için, bazen de oy kaygısı nedeniyle işte caddede bisiklet yolu açtığımızda şerit daralacak, park yeri kalkacak vesaire gibi kaygılarla bunlar oy kaygısına dönüşüyor. Halbuki bisikletçilerin de ciddi bir oyu var. Her yıl 1,5 milyon adet bisikletin satıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Bu insanlar yok olmuyor. Bu yeni 1,5 milyon katılıyor. Milyonlarca insanın bisikleti var aslında bu ülkede. Fakat işte bu bisiklet kullanıcılarının bilinç seviyelerini, kullanım amaçlarını, hedeflerini arttırıcı çalışmalar yapmakta büyük fayda var. Yani şu anda salgında hem sağlığımızı koruyacak, hem ekonomimizi koruyacak, hem de kentteki hava kalitesini daha daha iyileştirecek şey bisiklet. Bu konuda gelişmiş ülkelerde pop-up denilen aniden oluşan bisiklet yolları açılmıştı. Ama ülkemizde maalesef sadece Bağdat Caddesi'nde 3 kilometrecik bir yol yapıldı. Onun da son bölümü söküldü biliyorsunuz Kızıltoprak bölgesinde. Yani biz sağlığımız için sadece hap kullanmak, aşı olmak iyileşeceğimizi zannediyoruz ama sonra devam edecek başka hastalıklara karşı bağışıklığımızın güçlü olması gerektiğini, bunun da sporla, sağlıklı beslenmeyle mümkün olabileceğinin farkında değil birçok kişi. O yüzden spor yapmaya devam etmemiz lazım ki bağışıklığımız bundan sonraki salgınlara bile hazır olalım. Yani şu anda hani bunu atlattık diye düşünenler var. Ben ucuz atlattım, bana bir şey olmadı. Ama bağışıklığınızın güçlü olmaya devam etmesi lazım. Sadece bu hastalık değil, başka sağlık sorunlarında da bağışıklığınız zayıfsa yine risk altındasınız demektir. En ufak başka bir enfeksiyonda bile.
Ve bunun için spor yapmaya devam etmeliyiz. Ama bunu en kolay yapabileceğimiz, en ekonomik, en pratik, ulaşımla birlikte aynı anda yaptığımız için kazancı çok büyük bisikletin. Bunu denemek lazım. Hani bir kişi caddeye çıktığında tek başınıza, evet, araçlar sizi çok ciddiye almıyor. Ama düşünün ki işte sokağınızdan 20 kişi birden bisiklete biniyorsunuz. 20 tane bisiklet görünce sürücüler daha dikkatli olmaya başlıyor. Her taraftan bisiklet çıkmaya başlıyor. İşte topluma öğretmenin bir yolu da bu, toplu hareket. Yani çoğunluk haline gelmek, critical mass denilen şey, kritik çoğunluk. İşte o çoğunluğu sağlayabilmek için herkesin biraz bu işe zorlaması lazım kendisini ve birbirine örnek olması lazım. Pek çok arkadaşımız şu hikayeyi anlatıyor bize. Ya diyor, ilk zamanlar bisiklete binip işte spor kıyafetimi giyip, taytımı, formamı giyip, kaskımı giyip çıktığımda insanlar garip garip bakıyordu, hatta tepki gösteriyordu taytıma vesaire. Kaskıma uzaylı gibi bakıyorlardı, uzaylı <laughs> gelmiş gibi. Sonra hatta dalga geçen arkadaşlarım vardı. Aradan işte 6 ay, 8 ay geçti. Ben de bisiklet almayı düşünüyorum falan demeye başladılar. Bir baktık gidiyor. O da kask giymiş, forma giymiş. Yani toplumu yavaş yavaş dönüştürmek için herkesin bu konuda biraz gayret göstermesi lazım. Ve çevresindeki bisikletçi sayısının arttığını söyleyen çok insan var. Çünkü örnek oluşturuyorsunuz. Aklın yolu da bir. Sonra onlar da düşünüyor, ya bu hakikaten doğru bir şey yapıyor. Bir de anlatıyorsunuz, işte bunu bunun için yapıyorum. İşte bunu böyle yaparsan sen de sağlıklı olursun. Yani herkes birbirini dönüştürmeli. Yan komşum genç bir delikanlı, işte üniversiteyi bitirdi, geldi, babasıyla çalışmaya başladı. Yakın bir yerde iş yerleri. Sigara kullanıyor ciddi şekilde. Yani asansörden indiğinde sigara kokusunu hissedebiliyorsunuz. O kadar yoğun kullanıyor. Ya dedim gel seni de bisikletçi yapalım artık, yeter. Hani hem yakın yerde iş yerin hem sigarayı bırakırsın. Olabilir dedi. Ona şimdi ikinci el bisiklet aldık başlangıç için. Güzel bir yarış bisikleti. Sigarayı bırakıyor ve bisiklet sporuna başlıyor. Birlikte bisiklete bineceğiz.
Harika.
İşte kazanmalıyız çevremizi tek tek. Birçok arkadaşım bisiklet aldı ve sürüşler yapmaya başladı. Yasaklar sonrasında tekrar devam edeceğiz. Şimdilik markete giderken poşetini takıyor gidona. Biraz uzatıyor yolu belki ama çaktırmadan gizli gizli biraz da spor yapıyor. İki tur atıp marketin yolunu buluyor <laughs> sonunda. Ama bu arada poşeti doldurduğunda tekere sıkışabilir. O yüzden birçok yeni başlayana uyarımızdır. Poşetin sallanıp tekere girmemesi için onu çok daha sağlam bir şekilde gidona uzak, tekere uzak, gidonun en uç noktasına ve sallanmayacak kadar da yüksek sarmak gerekiyor gidona.
Peki.
Elinize, bileğinize sarmak gerekiyor. Bu da hani bir risk aslında poşet taşımak. Bunu dikkatli taşımak gerekiyor. Orada küçük bir bilgiyi vermiş olalım. Çok kolay değildir poşet. Ön gidonda poşet taşımak. Arka bagaj çantalarına falan koymak lazım.
Doğrudur. Zaten ağırlık bir yandan dengenizi de bozabilir. Sağa koyduğunuz ağırlık, sola koyduğunuz ağırlık. O da dengenizi yok bozabilir. Aracın aerodinamiği de belli. Yani bizzat da deneyimlemişim. Bir karpuz koyarsanız mesela şimdi gidonun sağına, o sizin <laughs> dengenizi bozar, mümkün değil.
Tek tarafı. <laughs>
Mustafa Bey diyor ki, Mustafa Bey demiş ki zaten yollarımız yetersiz, bir de bisiklet yolu çıktı başımıza diye yazmıştı zamanında, hani böyle bir yorum bile vardı demişler.
O kadar değil. Evet.
Doğrudur, olabilir. Bahsettiğim şey yani o zaten seviyeye ulaşmamız için biraz daha zaman olduğu belli.
Evet. Evet.
Yavaş yavaş toparlamamız gerekiyor efendim. Ben sizden son sözlerinizi rica edeceğim. Ardından da vedalaşalım dinleyenlerimizle.
Evet, yani ben o biraz önceki yoruma istinaden genelde gelişmiş ülkelerde ölümlü kazaları da azaltmak için trafik hızları düşürülüyor. 30 kilometrelere düşürülüyor. Bu 30 kilometrelere düşüşten bir örnek. Almanya Köln'de 30 kilometreye düşürülmeden önce kazalar ve ölüm oranları sayısı 291 iken 3 yıl sonra 30 kilometreye düşürülen caddelerde oluşturulduktan sonra ölümlü kaza sayısı 94'e düşmüş. 291'den 94'e yaklaşık 200 kişinin hayatı kurtulmuş. Hız limitlerini düşürmek için cadde şeritleri daraltılıyor. 3,5 metreden 3 metreye kısılıyor ve artan yerde bisiklet yolu yapılıyor. Bisiklet trafiği de arttıkça kazalar daha da azalıyor. Çok teşekkür ediyorum bu yayın fırsatı için Radyo Trafik çalışanlarına, arka planda bu programın hazırlanmasına emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah, biz çok teşekkür
Ayrıca dinleyicilere de teşekkür ederim izledikleri için.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Bisikletler Derneği Başkanı Murat Suyabatmaz'la birlikteydik ki ümit ediyoruz ki bir sonraki programlara, sonraki onlarca yüzlerce programlara kendisi yıllardır olduğu gibi birlikte olabileceğiz yine. Bisiklet bizim en önemli, en sevdiğimiz ortak paydamız olmaya da devam edecek bu noktada. Ben Deniz Uğur Dursun, yayın arkasında da destek veren arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben de. Eksik olmasınlar. Dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki programda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.